Herkesin kendine ait has özel bir şeytanı var. Onunla görevli. Onu saptırmakla muvazzaf. İşte o da o şeytana uydu da dünyada onun verdiği havalara uydu, keyiflere kaçtı. O şeytan ona ne dediyse yaptı ya. Şimdi de onu ondan bir zincire bağlayacaklar. Cehennemde şeytanını göreceksin. Şimdi dünyada görmüyorsun. Ne bet suratı var. O da seninle beraber yanacak. Mukarranine zincirlerde yaklaştırılmışlar, birleştirilmişler. O vaziyette cehenneme atıldıkları zaman işte o zaman bakacak şeytanla. Ya leyte beyni ve beyneke bu'del meşrikayni fe bi'sel karin. Keşke seninle benim aramda doğu ile batı arası kadar uzaklık olsaydı. Sen ne kötü arkadaşmışsın be. Ben meğer seni dinlemişim, ye demişsin yemişim, iç demişsin içmişim, zina et demişsin yapmışım, efendim göbek at demişsin atmışım. Sen ne dediysen seni dinlemişim. Sen ne pismişsin senin, ne biçim çehren var. Lanet olsun senin tanıştığım güne, lanet olsun senin laflarını dinlediğim saatlere. Beddua eder de durur. Neye yarar? Birbirlerine lanet ederler. Fel'anhum vel'anhum lanen kebira. Ya Rabbi sen onlara çok büyük bir lanet ile lanet et. Bunlar bizi saptırdılar. İnsan şeytanları, cin şeytanları. İnsanlardan da başlarına bela olanlar var. Lider gibi çıkmış adam, milleti çekmiş peşine, Firavun gibi götürmüş cehennemin dibine. Yakdumu yevmehu, yakdumu kavmehu yevmel kıyameti feevradehum nâr. Kavminin önüne geçecek kıyamet günü. Nasıl Musa Aleyhisselam'ın peşine düşerken geçti öne, Kızıldeniz'de boğdurdu milleti, 1.600.000'lik gavur ordusunu. İşte cehenneme giderken de geçecek kavminin önüne, onları cehenneme sokacak, bırakacak. Ve bi'sel virdül mevrud. Bu ne kötü bir gidiş, ne kötü bir götürüş, bu ne kötü bir sevkiyat. Cehennemin dibine doğru adamı götürüyor.